Sevgili Umeyra, Arapça kökenli olan isminiz hükmeden, hükümdar ve efendi anlamına gelmektedir. Jüpiter gezegeni tarafından yönetiliyorsunuz. Ateş elementi olmanız sizi tutkulu ve şanslı yapıyor. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğiniz bulunuyor. Yeteneklisiniz ve sezgileriniz kuvvetlidir. İç sesinize güvenirsiniz. Sabırlı ve paylaşımcı özellikleriniz ağır basar. Öne çıkan olumsuz yönleriniz bireysel kararlar almanız ve kararlarınızda tereddüt yaşamanızdır. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz bulunuyor. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var, görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz.
Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.